Vazgeçilmez kavurmalarından olacak. Yanında turşuyla akşam yemeği. Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün de e, kış sezonunda e, buzluktan dondurulmuş olarak çıkarmış, çıkarmıştık. Fasulye kavurması yapmıştık. Daha önce YouTube kanalımda paylaşmıştım. Bugün de e, taze fasulyelerimizden fasulye kavurması yapacağım. Yumurtalı e, fasulyelerimizin başlarını alıyoruz böyle. Yemeklik bir şekilde kırıyoruz. Şu şekilde al, temizliyoruz başlarını. Yemeklik bir şekilde böyle kırıyoruz fasulyemizi. Video çekimlerime bir ara, biraz ara vermek zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, mutfak kazası. Kolumu yaktım. Yandı elim falan biraz. Hala izleri var. Biraz toparlandım artık da. Çekimlerimi bu şekilde devam ediyorum. Bugün de çocuklarıma fasulye kavurması yapayım dedim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu şekilde kırıyoruz. Kolum biraz daha ağır bir yanık. Boydan boya yanıklarım var. Ama artık Allah'ıma çok şükür biraz toparlandım. Yemeklerimi falan yapmaya başladım yavaş yavaş. Ellerimde izleri var ama çok da fazla acımıyor yani. Artık yavaş yavaş yemek yapabiliyorum. Bu şekilde kırıyoruz, yıkıyoruz. Tenceremize alacağız. Biraz haşlayacağız fasulyelerimizi. Ondan sonra da kavurma işlemini yapacağız. Fasulyelerimizi kırdım. Şöyle hafif üstünü geçene kadar biraz su ilave ettim. Şöyle çok da geçmedi şu şekilde. Bu suda biraz haşlayacağız fasulyelerimizi. Biraz haşlanınca yumurtayla, tereyağıyla falan kavuracağız. Çok güzel oluyor. Şimdi tenceremizin ağzını kapatıyoruz. Fasulyelerimizi haşlanmaya bırakıyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza aldım. iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. iki üç adet yeşil biber doğradım. Yeşil biberler isteğe bağlı. İsterseniz doğrarsınız, isterseniz doğramayabilirsiniz. Güzelce yağımızı bu şekilde kızartıyorum. Biberlerimizle birlikte. üç adet yumurtamızı buraya kırdım kabımıza. üç adet yumurtamızı da ilave ediyorum.
Bu şekilde haşladım, yıka, e, haşlamış olduğum, e, kırdım, yıkadım, haşladım. Fasulyelerimizi e, süzgeçten suyunu süzdürdüm. Yumurtalarımızın üzerine ilave ediyorum tavamıza. Üstünü kapatacağım. Fasulyelerimiz biraz bu şekilde pişecek. Evet, fasulyelerimiz güzelce kavrulurken şöyle bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiber. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Altını kısıyoruz kısık ateşte. Bu şekilde biraz daha kavuruyoruz. Evet, fasulyemiz kavruldu. Çok güzel oldu. Artık altını kapatıyoruz fasulyemizi. Evet arkadaşlar, taze fasulyenin tam mevsiminde, yaz aylarında, taze fasulye zamanında e, fasulye kavurması çok lezzetli, çok güzel oluyor. Bugün de tarifini sizinle de paylaştım. Çok güzel oldu. Taze fasulye kışın bunu buzdolabına kırıyorum, haşlıyorum. E, suyunu biraz süzdük, süzdürdükten sonra buzdolabı poşetleriyle buzdolabına da dondurucuya da biraz e, koyuyorum. Ve kışın çok güzel oluyor. Kışın da kavuruyorum ben sürekli.
Kahvaltılarınızın, yine akşam yemeklerinizin vazgeçilmez kavurmalarından olacak. Yanında da turşuyla da harika oluyor. Kanalıma abone olursanız, destek olursanız sevinirim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.